Merhaba Atçılık Kütüphanesi izleyicileri. Ee, ben on iki Mayıs e, İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikte olacağım. E, ikinci altılıya değineceğim. Hızlıca yorumlarıma geçiyorum. E, günün beşinci koşusu Altılı Ganyan'ın, ikinci Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. E, ilk bakışa zor bir yarış gibi görünüyor ama ben kendi adıma dört ata kadar düşürmeye çalıştım burayı. İlk sıradan e, altı numaralı Mariskal diyeceğim sizlere. E, şu dakikalarda A G F tablosunda biraz geride kalmış ama bunu son totosuna bağlıyorum açıkçası. E, Mariskal bugüne kadar sadece bir yarış kazandı. O da sentetik piste maiden bir yarıştı. Bunu da Gökhan Kocakaya ile kazandı. E, bugün ikinci kez Gökhan Kocakaya tercihi görüyoruz e, Mariskal'le. Şimdi bu atla ilgili şöyle özel bir durum var. Bugüne kadar çim pistte sadece bir kez start almış. O yarışında iyi olduğunu söyleyemem ama e, Mariskal'in özelinde Dilbağ takısıyla e, iyi yarışlar yaptığını söyleyebilirim. O günkü çim yarışında ise e, Dilbağ takısını almamıştı bu isim. E, bugünse Dilbağ takısıyla ilk defa çim piste çıkacak. E, bir Kaneko temsilcisi, kısrak babası Red Bishop, çim pisti yapmaması pek de mümkün görünmüyor açıkçası Mariskal'in. E, ben idman pistinde iyi olduğunu düşünüyorum. Kocakaya tercihi dediğim gibi bir kez daha Kocakaya tercihi özellikle önemli. Mariskal'e e, ilk sıradan şans vereceğim. İkinci sıradan dört numaralı Red Sky diyeceğim. Red Sky ile ilgili tek endişem şu. E, Red Sky e, bir önceki yarışını, Maiden'dan çıktığı yarışını Halis Karataş'la kazanmıştı. E, bugün Halis Karataş tercihi almamış. Belki İzzet Aksoy ekürüsünün atı olduğu için de almamış olabilir. Üzerinde Erhan Aktu olacak. E, siz sentetikte koşuna bakmayın. Annesi Vaneta, anlatmaya gerek yok. Çim pistte şampiyon bir isim. E, Red Sky uzun mesafeli maiden yarışını kazanırken çok kolaydı. Zaten ilk yarışında da e, kalitesini belli etmişti. Son yarışında Derya Beşikçi koşusuna e, kaydettiler e, Red Sky'ı. Orada koştu. Çok da bir varlık gösteremedi. E, ben çok normal buluyorum. O gün için e, hiç harp görmemiş e, bir pozisyonda e, bu yarışa katıldı Red Sky. E, sonlarda enseye bastı artık son üç yüzde. Bakmayın o kadar fark yediğini. E, muhtemelen altıncı yedinci e, çok rahat olabilirdi. Kazananın derece anlamında çok daha yakınında bitirebilirdi. E, ben o, bugün için çim pisti ondan iyi bir performans bekliyorum. Sonuçta kısa vade yarıştan handikap on dörde e, gelen bir isimden bahsediyoruz. Üçüncü sıradan da iki numaralı Anadolu Destanı diyeceğim. Bu atın da çok enteresan bir durum var. Annesi Rokoko, çim pistin şampiyon kısraklarından bir tanesi. Ee, Anadolu Destanı ilk defa çim piste buluşacak. Yani bu çok önemli bir veri bence. Bugüne kadar hep sentetik piste start aldı.
Son iki yarışı Halis Karataş'lı oldu. Önce bir ikincilik, sonra bir üçüncülük aldılar. E, ilk çim pist yarışlarında e, Anadolu Destanı'ndan çok çok farklı bir performans gelme ihtimalini yüksek görüyorum açıkçası. Son sıradan da her ne kadar e, kilosu ağır olsa da bir numaralı Çakal'ın Kızı diyeceğim. Çakal'ın Kızı da e, kazanmanın sınırlarını dolaşıyor açıkçası. E, hep yakın bitiriyor kazananı. E, bugün altmış bir kilo dediğim gibi ama üzerinde Vedat Abiş var. E, önlere yakın gidecektir muhtemelen. Diğer yarışlarına nazaran biraz daha yakın gidecektir. Ondan da etkili bir yarış bekliyorum. E, ilk ayak için sıralamam altı, dört, iki ve bir. E, günün altıncı koşusu ikinci altılı ganyanın ikinci ayağı. Zor bir yarış. E, bin dört yüz metre çim pistte yapılacak bu yarış. E, kilo farkları iyi ayarlanmış. E, en aşağıdaki isimle en yukarıdaki isim arasında on kiloluk bir fark var. Gidişat anlamında da birkaç farklı senaryoyu birden barındıran bir yarış. E, önde gidecek isimlere baktığımda dört numaralı Vizigot, e, bir numaralı Safari, onlar kadar seri olmasa da e, zaman zaman liderlikte ısrar eden üç numaralı Yetim Ali, e, son dönemde birkaç kez denedi ama bugün çok deneyeceğini sanmıyorum. beş numaralı Subike, e, son yarışlarında önlere gelen isimler. Ama e, bunların içinde bana göre en serisi dört numaralı Vizigot. Vizigot son yarışında Bursa'da start aldı. O gün için jokeyinden bence tam anlamıyla e, bir katkı alamadı. Liderliği de alamamıştı. Daha seri isimler vardı ama ben Vizigot'un yarışını çok beğendim. Vizigot İstanbul pistini iyi tanıyan bir isim. E, bugün için bir start çekmiş. Eğer olur da Safari e, liderlikte ısrar etmezse, önlere gelip e, Vizigot'un temposunu beklenenin üzerine çıkarmazsa Vizigot'tan burada bir birincilik izleyebiliriz. E, Vizigot diyeceğim önce, sonra bir çizgi çekeceğim. İkinci sıraya sekiz numaralı Şanverdi'yi koyacağım. Şanverdi çok enteresan bir isim. E, çok fazla yarış koşamadı ama gücünün sınırlarının e, nerelerde olduğunu kestirmenin zor olduğu bir isim. E, zor da bir at ama üzerinde Vedat Abiş var ve elli üç kilo gibi çok da müsait bir kilo yakalamış. E, son yarışında Vedat ona bir yarış göstermişti. Bugün bir kez daha tercih ediyor olması benim adıma önemli. İkinci sıraya mutlaka Şanverdi'yi yazalım. Üçüncü sıradan beş numaralı Subike'yi önereceğim arkadaşlar size. E, son yarışlarında bence stili dışında koşturuldu Subike. Önlere hamle yaptı sürekli. E, başarılı oldu mu derseniz evet, çok da kötü koşmadı ama ben bu atın geri bekleme yaparak çok daha iyi koştuğunu düşünüyorum. Bugün üzerinde Gökhan Kocakay var. Muhtemelen de böyle bir taktik izleyecektir. Vizigot'un, Safari'nin, Yetim Ali'nin olduğu bir yarışta Subike'den bir liderlik hamlesi e, beklemiyorum açıkçası. Kocakaya ile kendi stilinde etkili bir sprintte gelip sonlarda bu grubu vurması çok da büyük sürpriz olmaz kimse için. E, sonrasında Silahlı diyeceğim arkadaşlar. altı numaralı Silahlı. Silahlı çok potansiyelli bir isim. Geçtiğimiz yıl Ankara'da özellikle grup e, yarışlarda performans sergiledi. Grup bir ikinciliği, grup üç ikinciliği bu grupta alakası olmayan e, işler açıkçası. E, çok iyi yarışlarda onlar. E, bir araya gitti Silahlı. Geldi bir yarış gördü. Buradaki benim tek e, bu atla ilgili çekincem, e, yarışı gösteren isim Hışman Çizik. Bugün e, binmemiş. Burada Kurtel Ekürüsü'nün atlarına binen e, jokeyler var. Onlar da tercih etmemişler. Nevzat Avcı var üzerinde ama Nevzat Avcı benim çok beğendiğim bir jokey.
Eğer silahlı hazırsa e, gelip bu grupta kazanması benim adıma hiç sürpriz olmaz. Hatta beklenen sonuç bile olur diyebilirim. E, A G F tablosunda şu dakika itibariyle sekizinci sırada kalmış. Dediğim gibi silahlı birazcık hazır olsun. Gelip bu grubu çok rahatlıkla geçebilecek bir isim. E, Sonra iki numaralı Rock Iron diyeceğim. Rock Iron da e, yumuşak pistleri özellikle bence iyi koşabilecek potansiyelde bir at. E, ben genel performansını beğeniyorum Rock Iron'ın. E, özellikle de İstanbul düzlüğünün ona daha iyi geldiğini düşünüyorum. Burada bir grup yarış kazandı. Grup iki e, Aziziye koşusunu kazanmış Rock Iron. Oradaki performansına yakın bir performans burada sergileyebilirse ondan da iyi bir yarış gelebilir. Son olarak da yedi numaralı Şah Dragon diyeceğim. Şah Dragon'un bakmayın son dönemde kum pistte koştuğuna. Çim pistte de çok iyi yarışları var. Ee, özellikle pisti ağır bulabilirse e, Şah Dragon burada gelip e, güzel bir sürprize imza atabilir. Özcan Yıldırım tercihi önemli. Özcan çok formda bu aralar. Ondan da iyi bir yarış bekliyorum. Sıralamam dört, sekiz, beş, altı, iki ve yedi. Geldik günün yedinci koşusuna. Fetih koşusu, grup üç bir yarış. E, keyifli bir yarış bizi bekliyor açıkçası. iki bin dört yüz metre mesafede koşulacak. Gidişat anlamında burada çok ciddi avantaj yakalayan bir isim var. O da yedi numaralı Maximus Boy. Maximus Boy geçen sene önlerde boş kaldığı yarışlarda çok ciddi yarışlara imza attı açıkçası. Çok potansiyelli isimleri arkasında bıraktı. Bu atı artık hepimiz iyi tanıyoruz. Biliyoruz ki virajı birkaç boy önde döndürürseniz artık gelip onu atlamanız tüm isimler için çok da zor. Bugün baktığımda önlere hamle yapabilecek bir isim göremiyorum Maximus Boy'dan başka. Çıkacaktır, liderliği alıp kendi temposunu koyacaktır. Ee, ben Maximus Boy'u bugün tek atmayacağım. Sebebi de şu. yedi aylık bir aradan döndü Maximus Boy. Sadece bir yarış gördü. Ee, evet, bir alt grup orası ama çok da kötü değildi. Bir nefes açma yarışıydı bence Maximus Boy adına. Gerçek yarışını bugün yapacaktır. Ama ben yine de bir kez daha görmek istiyorum. Eğer bu aradan sonra üçüncü yarışı olsaydı Maximus Boy'un biraz daha iddialı konuşabilirdim. Ama her şeye rağmen ilk sıradan yazılmayı hak ediyor Maximus Boy. Burada benim favorim. İkinci sıraya Yaşlı Kurt dört numaralı Zafer Ateşi'ni koyacağım. Ee, şu an İstanbul'da hava kapalı. Olası bir yağmur yağması halinde pisti yumuşak ya da ağır bulması halinde Zafer Ateşi'nden çok etkili bir performans görebiliriz. Ee, ikinci baharını yaşıyor derler ya, işte Zafer Ateşi için tam da o durum yaşanıyor arkadaşlar. Ee, yarış nasıl giderse gitsin artık etkili koşmaya başladı. Son yarışında öyle çok yüksek bir sürat yoktu ama sonlarda geldi, grubu yakaladı, hakim oldu ve kazandı. Bugün için mesafenin uzaması ağır tempoya rağmen ona bence bir avantaj yaratacaktır. Sonlarda etkili bir Zafer Ateşi sprinti görebiliriz. Sonrasında beş numaralı Age of Fire diyeceğim. Age of Fire da çok çok potansiyelli bir isim. O da bir araya gitmişti. Geldi, iki yarış gördü. Önce sentetik pistte kazandı. Ardından bin altı yüz metrede start aldı ki E, Age of Fire'ın ben uzunları çok daha iyi koştuğunu düşünüyorum. Sebebi de annesi, anne hattı, Ateş'in kızı, bir Marlin temsilcisi. Ne kadar uzun mesafe bulursa Age of Fire'dan da o kadar iyi yarışlar izleyebiliriz. Mutlaka şans verelim. Buranın en genç atlarından bir tanesi. Bunun da avantajını mutlaka kullanacaktır. E, son olarak da altı numaralı Go Hero diyeceğim. Go Hero bugüne kadar sadece altı yarış koştu. Çok potansiyelli bir isim. Ee, annesi Aygırı veriyor artık. Daha da ne söyleyelim diyeyim bu isimle ilgili. Ee, geldi. O da ciddi bir aradan döndü. Ee, Ankara'da bir yarış gördü Go Hero. Onun adına da bence o yarış bir nefes açma yarışıydı. Burgaz ve Zalabey arkasında üçüncülükte kalırken öyle aman aman da zorlanmadı. Ee, tek endişem onunla ilgili o yarışın hemen on üç gün ardından bu yarışa çıkıyor olması. Eğer bir dinçlik e, etkisi yaşamazsa e, ondan da çok iyi bir yarış izleyebiliriz. Burada sıralamam yedi, dört, beş ve altı. E, diğer atları bugün için bu gruba çok da yanaşabileceklerini düşünmüyorum açıkçası. Bu dört atla burayı rahat bir şekilde geçeriz diye umuyorum. Geldik günün sekizinci koşusuna. Faruk Tınaz koşusu. Yakın zamanda kaybetmiştik Faruk Tınaz'ı. Ona da buradan rahmet dileyelim. Kısa vade sekiz bir yarış iki bin yüz metrede yapılacak. Benim program üzerinde en güvendiğim isim burada koşuyor. O da beş numaralı Sforza Ring. Ee, beni Twitter'dan takip edenler son yarışında onunla ilgili yazdıklarımı hatırlarlar. O gün için cazip konumdaydı. Ee, mister Big Shot kırk altı A G F koşarken Sforza Ring sadece yüzde on dokuz A G F almıştı ki bence o A G F'nin tam tersi e, durumda konumlanması gerekiyordu. O gün için ekmeğini yemiştik Sforza Ring'in. E, bugün tabii ki A G F tablosunda ciddi bir e, orana ulaşacak. E, ama yapacak da bir şey yok. E, bu atla ilgili şunu söyleyebilirim. E, İnanılmaz bir potansiyel taşıyor. Ee, ben gücünün nerelere kadar çıkabileceğini şu an için tahmin edemiyorum açıkçası. Son yarışını kazanırken Sforza Ring çıktı. E, kendi başına bir tempo verdi yarışa. E, normalde tek başına kaçan bir at varsa bir yarışta çok da iyi bir derece beklemezsiniz ama o gün Sforza Ring çıktı. iki bin metrelik yarışı iki sıfır dörtte kazanırken son sekiz yüzde kırk dokuz oldu ki bu grupların çok da böyle hayal edebileceği bir derece, bir tempo değil. E, beni asıl etkileyen şey ise sonlarda gittikçe uzaması oldu Sforza Ring'in. Bugüne dönecek olursak belki burada önemli yapmayı düşünecek bir iki isim olabilir ama ben o tacizlerden çok da etkileyeceğini düşünmüyorum Sforza Ring'in. Çok daha üst grupları, belki de grup yarışları hedeflediğini düşünüyorum. Ayhan Kurşun'la uyumları çok iyi. Bugün için çıkacaktır, liderliği alacaktır. Gelene geçene, direne direne fotoyu bulacaktır. İkinci altıdaki en güvendiğim isim Sforza Ring, benim bankom. Geldik günün dokuzuncu koşusuna, ikinci altılı ganyanın beşinci ayağı bir şart bir yarışla karşı karşıyayız. bir metre mesafede ve çim pistte koşulacak bir yarış. Ee, şöyle söyleyeyim, burada koşan birçok tayı ilerleyen dönemde kısa vadeli grup yarışlarda göreceğiz. Öncelikle bunun altını çizeyim. Burada potansiyelli isimler yarışacaklar. Ee, ilk sıraya bir numaralı Akatahan'ı koyacağım. Akatahan e, çok yüksek bir bedelle, tarihin en yüksek bedeliyle satın alınmış bir isim. Ee, yalnız böyle isimlerin üzerinde hep bir ağırlık olur. Genelde ilk bir iki yarışlarını kazanamazlar. Ama Akatahan idman pistine o kadar hazır görünüyor ki bu istatistiği bozmak için e, yarışacak burada. Yapmaya da yakın açıkçası. Burada onunla ilgili tek endişem e, birazcık dış start çekmiş olması. E, yarışa çok seri başlayamazsa kendini birazcık arkalarda bulabilir. Ama olur da ayağına serilik yaparsa, önlerde yer tutarsa da kazanmak onun adına zor olmayabilir. Bunu hep beraber yarışta göreceğiz. Ben burada risk almayacağım. Yanına birkaç tane isim önereceğim. İkinci sıradan altı numaralı Irmak Bey diyeceğim sizlere. Irmak Bey'i e, Özalak'la tam kardeş. Özalak İstanbul pistinde iyi yarışlara imza atmış bir isim. E, Aziz Akdemir'le start alacak. E, bu tip çocuklar İstanbul arenasına geldiklerinde ekstra motivasyon at binerler, kazanmak için her şeyi yaparlar. E, şu an A G F tablosunda en son sırada Irmak Bey'i kazanırsa ciddi bir sürprize imza atar. Sonrasında sekiz numaralı Kral Batur diyeceğim. Kral Batur idman pisti görünümünü çok beğendiğim bir isim oldu açıkçası. Ee, anne atında çok bir şey yok gibi görünse de hazırlıkları e, burayı kazanabilmek için yeterli. Ona mutlaka bir şans verelim. Sonrasında on bir numaralı Andaçya diyeceğim. Andaçya e, Koşan Aslan bir gibi bir isimle e, ana baba bir kardeş. Koşan Aslan bildiğiniz gibi ayağına çok çok seri bir isim. Genelde sonunu getiremese de <clears throat> Andaçya'dan farklı bir performans gelebilir. E, bir metrelik bir yarışta e, eğer birazcık e, kardeşine çekmişse çıkıp burada bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izletebilir. Bu ekili özellikle Kaysbergleri en iyi koşan ekürlerden ve ekiplerden bir tanesi. Son olarak da iki numaralı Baran'ın gücü diyeceğim. O da bir Kaysberg temsilcisi. Yaptığı derecelere aldanmayalım. Ee, Kocaeli'den gelecek buraya ama ben e, Tay'ın eşkalini ve görüntüsünü beğendim. Yanında rakip gördüğünde e, çok farklı bir performansa imza atabilir. Sıralamam bir, altı, sekiz, on bir ve iki.
Geldik günün onuncu koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağına. Bizi burada handikap on beş bir yarış karşıladı. Zor bir yarış. Hem kalabalık hem de safkanlar arasında ciddi kilo farkları var. En hafif kilo isimle en ağır kilo isim arasında tam on iki buçuk kiloluk bir fark var. Bu da bir sürpriz olabileceğini işaret. Ama ben hem çok yerim kalmadığı için hem de bu ön plana alacağım isimlere inandığım için burayı dört isimle geçmeye çalıştım. İlk sıraya üç numaralı Payidar'ı koyacağım. Payidar son yarışlarında e, birazcık kötü binişlere denk geldi diyeyim. Geç kalan sprintlere imza attı. Kazanabileceği yarışları ikinci, dördüncü, beşinci gibi e, sıralamalarla tamamladı. Bugün üzerinde Vedat Abiş var. E, şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. E, bu atın ilgilileri atlarına güveniyorlar. E, burada bir apranti tercihinde bulunmamışlar. Çok daha hafif kiloyla start alabilirdi Payidar ama e, onlar atlarının bu kiloyu rakiplerine verebileceğine inanmışlar. Vedat Abiş de inanmış. Bize de ilk sıradan üç numaralı Payidar'a şans vermek düşer. E, sonrasında dokuz numaralı Kral Çıplak diyeceğim. Kral Çıplak burada kendini bir anda e, önde boş kalmış şekilde bulabilir. Boşta bir kilo yakalamış. E, son performanslarına sakın aldanmayın. Bu pisti koşar, iyi de koşar. E, ekürü de formda, ekip de formda. Kral Çıplak'tan iyi bir yarış gelebilir. Çokça ciddi bir sürprize imza atabilir. Sonrasında sekiz numaralı Rosso diyeceğim. Ee, bana göre tam da koca kayalık bir at. Yarış içinde kolay gidebilen bir isim. Ee, kısa bir sprinti var. Zamanında atılırsa e, birçok yarışı çalmaya aday e, Rosso. E, grup çok müsait, kilosu da müsait. E, her şey onun lehine görünüyor. Mutlaka şans verilmesi gerekiyor. Sonrasında yedi numaralı Dark Lord diyeceğim. Dark Lord'u son yarışıyla değil, bir önceki ikinciliğiyle değerlendirelim. O da burada elli beş kilo start alacak. Üzerinde Metin Hamidi var. E, bence Dark Lord sert jokeylerle daha iyi yarış yapabilecek bir isim. Metin Hamidi de tam da bu stilde bir jokey. Dark Lord'dan da son ayakta e, güzel bir ganyanla bir birincilik gelebilir. Sıralamam üç, dokuz, sekiz ve yedi olacak arkadaşlar. E, şu an İstanbul'da hava biraz kapalı. Olur da yarış saatine doğru pist değişikliği olur ya da pistler dördün üzerinde e, ağır şekilde koşulursa belki Twitter'dan bir güncelleme yapabilirim. Ama normal ve yumuşak çimde koşulursa şablonum aynen geçerlidir. Herkese bol şanslar, e, keyifli bir e, gün diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.